Ben İlyas Sungur, Uşak Merkez Ortaköy muhtarıyım. Ee, yaklaşık dört buçuk yıl gibi köyümüzde muhtarlık yapmaktayım. Ee, geçtiğimiz günlerde üç Temmuz tarihinde köyümüzde çok üzücü bir olay yaşadık. Köyümüzün e, fakir ailelerinden bir tanesi Ali Uğur kardeşimiz ve e, Ayşe Uğur teyzemizin evleri e, elektrik kontağından çıkan bir e, nedenle tamamen kullanılamaz hale geldi. E, bu olaydan sonra e, itfaiye raporunun tamamen kullanılamaz olduğunu ve elektrik kontağından çıktığının rapor edilmesinden sonra Sayın Uşak Valimizle randevulaşıp tamamen valilik kontrollü Ziraat Bankası'nda bir yardım kampanyası başlattık. İ B A N numarası paylaştık. Önümüz kış, bu soğuk günlere girmeden bu ailemizin yuvasını Ortaköy Muhtarlığı e, ve siz yardımseverlerin sayesinde bir an evvel yerine koyup bu vatandaşımızla sıcak bir yuvada buluşturmak istiyoruz. E, bu sebeple de e, sizlerin yardımlarını talep ediyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz. Ee, İnşallah önümüzdeki bir iki hafta içerisinde şu ana kadar toplamış olduğumuz yardımlarla inşaatımıza başlayacağız. Ama çok uzun ve e, maliyetli, külfetli bir e, ortam. Bu sebeple siz saygıdeğer vatandaşlarımın e, yardımlarını bekliyorum. Biraz önce de demiş olduğum gibi valilik izniyle, tamamen valiliğin kontrolüyle Ziraat Bankası'nda açmış olduğumuz İ B A N numaralarına yardımlarınızı bekliyoruz.